Türkiye'nin önde gelen pamuk üretim merkezlerinden olan Hatay'ın Amik Ovası'nda kırk dereceyi aşan sıcaklıklara rağmen işçiler pamuk bitkilerini çapalayarak yabani otlardan arındırıyorlar. Günlük beş yüz on beş T L yevmiye alan işçilerin mesaisi günde dokuz saat sürüyor. Depremin vurduğu Hatay'da yaralar sarılmaya devam ederken Türkiye'nin tarım ürünleri üretim merkezi olan Amik Ovası'nda da çiftçilerin çalışmaları aralıksız devam ediyor. Buğdayın hasadının ardından çiftçiler pamuğu toprakla buluşturmuştu. Pamuğun filizlenmesiyle çevresinde oluşan yabani otları temizlemeye başlayan tarım işçilerinin kırk dereceyi geçen sıcakta zorlu çapa mesaisi devam ediyor. Reyhanlı ilçesi Terzihöyük mahallesinde çapa mesaisine devam eden tarım işçileri dokuz saat çalışarak beş yüz on beş T L yevmiye alıyor. Sabah altıda mesaileri başlayan tarım işçileri aşırı sıcaklıklara karşı öğlen üçe kadar çalışıyorlar.
Reyhan'dan geliyoruz.
Evet abi.
Ee, pamuğun içindeki yabani otları temizlemeye geldik buraya kadar. Pamuk yolculuğu başladı. İlk kazmasını biz yapıyoruz burada.
Peki nasıl gidiyor abi işler?
İşler güzel çok şükür. Havanın bugün de serin olması daha iyi oldu bize. Normalde havalar çok sıcak gidiyor.
Günde kaç dönüm alanı çapalıyorsunuz, kaç kişi?
Ya günlük o ta- tarlanın yabani ottan ota değişiyor. Ya mesela bugün burası yüz elli dönüm.
Evet abi.
Şu çalıştığımız yer yüz elli dönüm.
Kaç günde bitecek?
Burası iki günde biter. Ot olmaması. Otun ot olsa bir hafta sürer burası.
Anladım abi. Yövmiyeler nasıl abi? Dönüm başına kadar alıyorsun.
Yomiyeler başı, yomiye kişi başı beş yüz yetmiş beş lira veriyorlar ağalar.
Evet abi.
Ee, işçiye beş yüz on beş düşüyor.
Evet abi.
altmış lira çavuşlar alıyor. Çift mesai yapan yok.
Anladım abi.
Saat altıda iş başı yapıyoruz, saat üçe kadar.
Saat üçe kadar. Zor mu peki abi?
Evet. Ya kolay iş yok bu zamanda.
Teşekkür ederiz abi, sağ olasın. Gel kardeşim.
Kazma vuruyoruz, çapa yapıyoruz.
Misin teyze?
E, Yabani ot için vuruyoruz.
Teyze kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
Oldu on yıldan fazla. Kazma vuruyoruz, çapa yapıyoruz ama bize beş yüz veriyorlar, yetmiyor bize.
Yorucu mu peki?
Ya yorucu değil mi? Akşama kadar vuruyoruz burada. elli beş yaşındayım.
Zor oluyor mu senin için?
Tabii ki.
Çalışıyoruz, kazma, iş güç.
Pamuk tarlası.
Pamuk tarlası, yabani ot temizliyoruz ama bugün şansımıza tarla hem biraz temiz hem havalar güzel. Bugün fazla yoktu şansımıza, dediğim gibi çok iyiydi bu tarla, yorucu değildi. Bir de havalar çok güzel yani. Zor oluyor ama mecburuz yani, aileme destek olmak için.